Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oyunu oynuyoruz arkadaşlar.
İşte var.
Yanımda Derin var. Merhaba.
Normalde silah oyunu yapacaktık.
Evet arkadaşlar. Şöyle bakın kulübümüzde.
Bizim iki tane silahımız, üç tane silahımız var.
Arkadaşlar 8 kişi var kulübümüzde şu an.
Tabii.
Arkadaşlar.
Anne! Fark etmediysen babam
Umarım bu kulübe katılın arkadaşlar. 1000 kupa. Eğer bu videoya 15 like gelirse kupayı, gereken kupayı, şuradaki gereken kupayı kaç 95 bin indireceğim. Ya, hatta indirmeyeyim arkadaşlar, şöyle yaparız. Bir günlüğüne sıfır kupayı indireceğim. Katılan katılsın. Katılan katılsın arkadaşlar. Bu şimdi yapacağım. Şimdi yapayım arkadaşlar. Yarına kadar katılan katılsın. Arkadaşlar şöyle oy şöyle tamam. 0 kupa yaptım. Arkadaşlar katılan katılsın arkadaşlar. O zaman arkadaşlar bugün sizlerle yani şey yapacağız arkadaşlar. Karakterlerin bilinmeyen şeyleri ya. Arkadaşlar biliyorsunuz birçok karakter elektrikle çalışıyor. Mesela 8 bit. Bak bu 8, benim tahminim 8 bit nasıl oluşmuştur arkadaşlar, söyleyeyim mi? Bunun elektrik cihazı güçlenmiştir ve kablosundan çıkmıştır. Elektriksiz ama bilgisayar bir karakter bu. Yani bilgisayar gibi bu oyun şeyleri bazı mağazalarda falan bir şey yerlerde oluyor. Sinirlenmiş. <coughs> Arkadaşlar pardon. Yani sinirlenmiş 8 bit ve kablosundan çıkartmış ama yedek gücü devreye girmiş ve bu yüzden kablosuz çalışabiliyor. Böyle olabilir ya da arkadaşlar bakın şu yanındaki taledin sağ köşesinde takma yeri vardır. Onun şeyi de olabilir. Mesela başka robot karakter Rico. Rico'nun arkasında çarpı var. Arkadaşlar bu birçok karakterlerin arkasında çarpı var. Ben Rico'nun nasıl ortaya geldiğini söyleyeyim arkadaşlar.
Küçükken, çocukken yani bilmiyorum, ben bunu ergen 25 yaşında falan düşünüyorum Rico'yu. Çocukluktan çok top bu içindeki toplardan oynamak istermiş. Ama oynayamamış ve büyüdüğünde savaşmaya karar vermiş ve bu toplarla savaş yapmış. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Benim düşüncem de bu olabilir. Bu ya. Bundan sonra Carl değil. Ve geçtim hem Carl'ı. Şuna gelelim. Normaline gelelim. Barley arkadaşlar kendi kafesini oluşturmaya şeyi kovmuş ve kendi kafesini açmaya, kendi barını açmaya karar vermiş ve orada patron olmuş. Ben de bunu düşünüyorum Barley hakkında. Barley'nin kulaklarında çarpı var. Arkasında iki tane çivi şey var. Neydi? Vida var arkadaşlar.
Söyleyeyim.
Benim videodan sonra arkadaşlar Rico'yu yaptık.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Ondan sonra Nani arkadaşlar. Şu normaline gelelim. Ben rozetleri var. Bu kalsın. Arkadaşlar Nani de mesela arkasına bakın. Şuradan şeyi var arkadaşlar. Şurada Rico'nun gözü var arkasında. Nani'nin bir şeyini yok ama bakayım bir. Ha arkadaşlar anladım. Nani topa benziyor böyle. Arkadaşlar sanki palyaçoya falan. Küçükken palyaço diyelim. İki tane fikrim çocukken top oynamayı çok seviyormuş ama top oynayamamış, böyle topa dönüşmeye karar vermiş kostüm giyerek. Ama öbürsü de Nani palyaçoları çok seviyormuş ama hiçbir zaman görememiş, o yüzden buna kadar süslenmiş diyebilirim Nani ile. Ondan sonra robot karakter başka var mıydı? Ha. Sprout. Şu normal Sprout'a gelelim. Tropic Sprout vardı. Tropic Sprout vardı arkadaşlar. Bence bu uzaylı zaten ben Sprout. Uzaylıları çok seviyorum.
Derin onu olmaz. Doruk. Bak bir elma koyuyorum.
Ben de arkadaşlar annem söylemişti ama sonra söyleyeyim. Bence bu Sprout uzaylı ama uzaylıları çok seviyormuş. Böyle yani uzaylı ama böyle dev, en büyük uzaylıları görememiş. O yüzden bir savaşmaya karar vermiş ve Brawl Stars'a gelmiş ve savaştı, yani uzaylı olarak gelmiş.
Arkadaşlar ondan sonra öyle. Burada da Lu var. Lu bakın arkadaşlar, şapkasında Mr. P'nin şeyi var. Mr. P'nin otelinde dondurmacı galiba. Küçükken dondurma yemeyi çok seviyormuş. Ama ondan yemeği çok seviyormuş. Ondan sonra hiç yani artık bir günden sonra hiç yememeye başlamış. Ve büyüdüğünde dondurmacı olmaya karar vermiş diye biliyorum. Kömek. Ha, Surge. Surge de arkadaşlar son bir süper şey. Burada süper yani Superman arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir ve bye. Kaç dakika olmuş? Tamam, bye bye.